Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün 1 Şubat 2026 Pazar. Çillerli ya da çileli yıllarımı anlatmaya devam ediyorum. Bugün 5. bölüm. Bakalım 5. bölümde çocukluğumdan neler kalmış aklımda. Bazı çocukluklar vardır, hatırlanmaz, saklanır. Benimki saklanmadı. Sanki tertemiz bir teyp bandı gibi ilk dinleyişte kayda girmiş ve 50 yıldır hiç bozulmamış. O dönem için konuşuyorum canlarım. Yani 5 yaşımın üzerine 50 koyun, kitabı yazdığımda da 55 yaşındaydım. O dönem için 50 yıldır hiç bozulmamış diyorum. Ve hala tabii bugünkü gibi o günler aklımda. Bu harika kaydedilmiş bandın başında bir adam var. Bu adam benim Sezai dayım. Sezai Çetin. Kırklareli'nin Çeşme köyünde doğmuş, büyümüş. Askerliğini Cumhurbaşkanlığı bandosunda trompet çalarak yapmış. Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı bandosunda trompet çalarak yapmış. Çünkü askere gittiği zaman harika nota okuyabiliyor. Ut çalıyor, notayla çalıyor. Neyi çalıyor? Notayla çalıyor. Askerde de nota bildiği için onu trompetçi yapmışlar. Dayım demet almak için tarlaya giderken yolda başlardı anlatmaya. Demetleri arabaya yükler. Bu defa demetlerin üzerinde harman yerine dönerken yine anlatırdı. Ben susardım. Ağustos böcekleri bile susardı sanki. Hatta ağaçlar bile öylece yana çekilmiş, saygıyla dayımın anlattığı öyküleri dinlerdi. Arzu ile Kamber'i dayıcımdan ilk dinlediğimde daha ilkokula bile gitmediğimi hatırlıyorum. Yani 5 yaşında da değilim. Büyük ihtimalle 6 yaşında var ya da yokum. Yani tahminim o ki henüz 6 yaşındayım. Ama kalbim aşka çoktan yazılmıştı bile o yaştayken. Hatta itiraf edeyim. Dayımın benden 13-14 yaş büyük baldızlarından birine fena halde aşık olmuştum. Öyle çocukça falan değil. Bildiğiniz destansı. Hayalimde gidip babasından istiyorum kızı. Vermiyor tabii. Ne yapıyoruz peki? Kaçıyoruz. Ama öyle arabayla falan değil. Ceylan'la. Ceylan kim mi? Ceylan dayımın atlarından biri. Doğru renk mi derler ona, böyle kırmızımsı bir renk. Bir de yan tarafında ekürisi o kır attı, beyaz bir attı o. Evet, Ceylan benim atımdı. Dayım sürekli diyordu ki bu senin atın.
Ben de inanıyordum tabii ki benim atım olduğuna. Zaten çocukluk biraz da çok kolay inanma süreci değil mi canlarım? Kızı Ceylan'ın terkisine atıyorum ve kaçıyoruz. Nereye mi? Vallahi bilmiyorum. Ama kesinlikle mutlu olduğumu hatırlıyorum. Hayalde mutluluk. Dayım anlatıyor. Kamber köylerden birinde doğum yaparken ölen bir kadının bebeği. Ebe önceden ayarlanmış. Bebeğin babasına bebeğin de annenin de öldüğünü söylüyor ve bebeği kundaklayıp bir diğer köyün hiç çocuğu olmayan ağasına satıyor. Birkaç yıl sonra kendi karısı da hamile kalıp bir kız bebek dünyaya getiriyor. Adını Arzu koyuyorlar. Ben yine hayallerdeyim. Arzu 16 yaşına geldiğinde Kamber de 18 yaşında. Arzu dayımın anlattığına göre dünyalar güzeli bir kız. Gece karası gibi saçları ve gözleri var. Kamber de en az benim gibi. Oysa ben henüz 6 yaşında var ya da yokum. Kadar yakışıklı. Arzu, Kamber'in öz ağabeyi olmadığını öğreniyor ve delikanlıya açılmak istiyor ama öyle gel konuşalım falan yok. Zarif olacak, planlı olacak, Trakya usulü flört. Ne yapıyor? Bilezikleri çeşme başında unutuyor. Sonra Kamber'in gelmesini bekliyor. Ve kendisi de sanki çeşme başına yeni gelmiş gibi yapıp başlıyor mesajını vermeye. Ben çeşmeye vardıydım, elimi de yüzüme yuduydum. Bileziğimi ben Kamber taş üstüne koyduydum. Kamber Arzu'nun söylediklerini duyuyor. O da Arzu'nun notalarına kendi eklediği birkaç dizeyle cevap veriyor. Ben çeşmeye vardıydım, elimi de yüzüme yuduydum. Bilezikleri ben Arzu taş üstünde bulduydum. Arzu'nun gözleri parlıyor. Ama Kamber hala farkında değil. Bir de şakalaşıyor Kamber. Anlamadığı için ne demek istediğini. Bakın nasıl şakalaşıyor. Gel beriye beriye, koyun inmiş dereye.
Bileziğini bulana Arzu ne verirsin hediye? Heh, diyor Arzu. Tamam, benim oyunum tutmuştur. Şimdi sıra taşı gediğine koymaya gelmiştir ve taşı gediğine işte şu dizelerle koyuyor Arzu. Gel beriye beriye, koyun inmiş dereye, bileziğimi bulana Kamber, kendim Arzu hediye. Kamber utanıyor, yüzü kızarıyor, söyleyecek söz bulamıyor. Arzu'nun niyetinden de haberi yok zaten. Öz kardeş olmadıklarını öğrenmiş olsa da Arzu'ya halen bir kız kardeşe duyulacak duyguları beslemektedir. Saf, yiğit, temiz kalpli bir Balkan çocuğu. Canlarım, tabii ki öykü bu kadar değil. Öyküyü anlatmaya kalksam zannederim bir saat sürer. Neden sürer? İlerleyen aylarda Kamber de Arzu'ya aşık oluyor. Fakat kitabımda oralarını anlatmadım. Fakat Arzu'yu bu sefer bir başka köyün ağasının oğluna istiyorlar. Arzu gitmek istemiyor. Ama baba kararlı. Diğer köyün ağası da almakta kararlı falan falan falan. O sırada olan olaylar yine hep böyle türkülü, türkülü. İşte ben en sonu kısacık anlatmaya çalışayım yine. Arzu bir tek şartla giderim diyor. Beni diyor düğün evine, erkek evine, damat evine Kamber kendi atıyla götürürse giderim diyor falan. İşte atın orada yaptığı huysuzlanmalar. Oralarda bir gün anlatırım be. Bir gün başka bir programda anlatırım. Kitabımda tamamını anlattığımı hatırlamıyorum. Hayır. Zannetmiyorum. Ya devam ediyorum. Bakın aşk böyle bir şeydi. Yavaş, ince türkülerle. Bu arada okuyanlarınız hatırlayacaktır. Sabahattin Ali'nin ünlü eserlerinden biri olan Kuyucaklı Yusuf'un Arzu ile Kamber öyküsünün romanlaştırılmış hali olduğunu orta mektep yıllarımda kitabı okuyunca fark ediyorum. Neyse yine devam edeyim. Yaz geceleri harman kaldırılmış, çavdar saplarının üstünde yatıyoruz. Üstümüzde yorgan yok. Ama yıldızlar var. Milyon tane. Bir yıldız kayıyor, Necla ablam bağırıyor yattığı yerden. Herkes içinden bir şey tutsun. Ben ne tutuyorum biliyor musunuz? Ya Kamber olmayı ya da Mehmet Çavuş.
Kamber'i tanıdınız ama Mehmet Çavuş'u az sonra anlatacağım. Dayımın demet tarlasıyla harman arasındaki yollarda anlattığı öykülerden bir başkası. Orada yine notalandırılmış türküyle anlatıyor. İki yiğit, iki tepe, bir vadi. Biri devletin askeri Mehmet Çavuş, biri Asi diye anlatılan Kurtuluş Savaşı gazisi Kürdoğlu. İkisi de birbirini vurmak istemiyor ve karşılıklı türkülerle atışma başlıyor. Bu hikayede kurşun kadar ağır olan şey vicdan. İkisi de birbirinden yiğit bu genç adamlar bir vadiyle ayrılan iki tepede karşılaştıklarında Mehmet Çavuş işi silah kullanmadan bitirmek istemekte, Kürdoğlu ise namını işittiği ve saygı duyduğu o genç çavuşun ölmesini asla arzu etmemektedir. Mehmet Çavuş makamıyla Kürdoğlu'na seslenir. Davran kıratında davran, gideceğimiz bir namlı yoldur. Tatarda deresinde dizgini doldur. Sen nerenin Kürdüsün, aslını bildir. Yakarım canını, geç de Kürdoğlu. Bu defa Kürdoğlu cevap verir Mehmet Çavuş'a. Aslımı sorarsan Dersim'in Kürdü, köyümü sorarsan birinci ordu. Sana bu yiğitliği Allah mı verdi? Yakarım canını, geç Mehmet Çavuş. Mehmet Çavuş cevap verir. Altında kıratım, uçanı bulur. Elimde martinim, kuş olsa vurur. Bir kurşun Kürdoğlu sana da yeter. Yakarım canını, geç de Kürdoğlu. Kürdoğlu'nun cevabı henüz kamyon ve traktörlerce boğulmamış sessizliği parçalar. Yiğitsin çavuşum, karşımda durma. Ben Yunan değilim, beni sen vurma. Eğer elin tetiğe gider olursa, yakarım canını, git Mehmet Çavuş. Duygulanıyorum biraz. Mehmet Çavuş da karşısındaki asi diye belletilen adamın Kurtuluş Savaşı'nda yaptığı kahramanlıkları bilmektedir ama devlet emiri vermiştir. Kürdoğlu ölü ya da diri ele geçirilecektir. Bu yüzden görevini yapmalıdır ve atının üstünde diklenip nişan alır. Eli tam tetiği çekecekken karşı tepedeki kayalıkların ardından bir el ateş edilir. Mehmet Çavuş atının üstüne yığılırken haykırır. Vuruldum arkadaş, akıyor kanım, kıratın üstünde çırpınır canım. Tabakamdan tütünü yarama basın. Aldın canım Kürdoğlu, canımı aldın. Karşıyaka'da Kürdoğlu Mehmet Çavuş'u vurmanın hazını değil, hüznünü yaşamaktadır. İstiklal Harbi'nde Namım gaziydi. Şimdi diyorlar ki vatan haini. Vurmak istemezdim yiğidim seni. Yanıyor yüreğim. Bak Mehmet Çavuş. Mehmet Çavuş vuruluyor ve son sözleri türküler oluyor. Kürdoğlu'nun yüreği yanıyor. Bir zamanlar gazi, şimdi hain. Bakın, bizi ayıran şeyler bazen kurşun değil, hikayeyi kimin anlattığıdır. Sezai dayım benim türkülü şarkılı öyküleri çok sevdiğimi ve makamıyla söylediğimi fark etmiş olmalı ki, bir gün beni dizinin dibine oturttu. Udunu aldı, akord etti ve bana bir şarkı öğreteceğini söyledi. Biraz çaldı, biraz dediysem en az birkaç kez çaldı. Hadi şimdi beraber söyleyeceğiz dedi. Ve profesyonel müzisyenlik yaptığım yıllarda Lemi Atlı'nın Vezir Kuloğlu Mustafa'nın güftesinden Uşşak makamında bestelediğini öğrendiğim şarkıyı söylemeye başladık. Siyah ebrulerin duru ben çatma, Gamze oklarını aşıka atma, sana gönül verdim, beni ağlatma, benim gözüm nuru, gönlüm süruru. Şarkının bu ilk dörtlüğü olması gerekiyor. 3-4 defa mı söyledik tam hatırlamıyorum ama tabii teyp bandı taze, pırıl pırıl, tertemiz içi, bomboş, hard disk, sıfır. Hemen kapıyor, hemen alıyor. Hemen yazıyor yani. Eseri birkaç kez geçtikten sonra ben R'leri Y şeklinde telaffuz ederek şarkıyı hem sözleri ve hem de müziğiyle söylemeye başlamıştım.
Hem de sonuna kadar hiç detone olmadığımı yıllar sonra öğrenecektim. Aynı gün dayıcığım anneciğime şunları söylüyordu. Lütfiye, Allah nazardan saklasın, maşallah bu kızanın, kızan erkek çocuğu demektir Trakya'da, kulağı çok güzel. Ve o kızan bu sözleri duyunca küçücük boyu ile yetişemediği aynaya bakmak ve hangi kulağının neden iyi olduğunu anlayabilmek için yapmadık akrobasi hareketi bırakmamıştı. Sonunda dayıcığım aynaya bakmak istediğimi anlamış olmalıydı ki beni kavradığı gibi kaldırıp aynanın karşısına denk gelecek şekilde havada tuttu. Ben aynaya bakıp iki elimle kulağımı tutup onları inceledim. Ne yapıyorsun diye sordu dayım. Kulaklarıma bakıyorum. <laughs> Dayıcığım güldü. İkisi de çok güzel. İkisi de. Bu olayın üstünde yaklaşık 10 sene geçmişti. Bu kez de bir başka müzisyen sonradan 6 yıl orkestra şefliğimi yaptı. Zafer Gül ağabey bana dayımın söylediklerini söylemişti. Kulağın çok iyi. Senden iyi solist olur. Meğer kulağımın iyi olduğunu, bir şarkıyı çok kolay öğrenip usulüne uygun ve detone olmadan yorumlayabildiğimi anlatmak için söylüyorlarmış. Henüz ilkokula başlamamıştım. Bağ bozumu zamanı. Bağımızdan bizzat topladığım üzümleri babacığımın kunduracı dükkanının karşısındaki kaldırımda şifa gazozlarının üretildiği mağazanın önünde satıyorum. Ama paraları tanıyorum. Bir amca müşteri olduğunu söyledi ama bir şartı var. Bir şarkı söylersen üzüm alırım. Şarkı söylediğim ünü ta Çeşmeköylerden Kırklareli'ne kadar gelmiş yani. Hayır demiyorum. Üzüm satacağım. Ticaret yapıp para kazanacağım. Küçük yaşta aldım sazı elime, elime. Küçük yaşta aldım sazı elime, elime. Dertli dertli vurdum sazın teline, teline, teline. Aman. Çok duygulanıyorum. İnanın çok duygulanıyorum. Dertli dertli vurdum sazın teline, teline, teline aman. Uyma dedim, uydum eller sözüne, sözüne.
Cihanda bilir benim sana yandım, yandım, yandım aman. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım aman. Ya o günlere döndüm. İnanın o günlere döndüm. Ben söylüyorum, üzüm satılıyor. O gün şunu öğreniyorum. Şarkı söylemek hayatta işe yarayacak galiba. Bu arada ikinci ticari deneyimimi anlatmadan geçmemeliyim. İlkokul birinci sınıftan ikiye geçtiğim yılın tatilinde şans, talih, kader, kısmet, niyet 5 kuruş diye kazıyınca içinden çeşitli gofretler çıkan bir oyundan da satıcı olarak para kazanmaya çalışmış ama başaramamıştım. Kimse niyet çekmeyince gofretleri kendim yemiştim. Sermayeyi kediye yüklemek gibi bir şeydi bu. O günlerde en net hatırladığım şey <laughs> sermayeyi veren dedeciğimin azarıdır. Sen ikramiye kazananlara vereceğin gofretleri yersen senden kimse niyet çekmez tabii be kız hanım. Hakikaten de öyle olmuştu. Ben gofretleri kendim yiyince niyet kartonu elimde kalmıştı. Yani ilerleyen yıllarda kötü bir iş adamı olacağım daha o gün belli olmuştu. Benim çocukluğum biraz türkü, biraz at, biraz harman yeri, biraz da yanlış yenmiş gofret. Ama hepsi aynı teybe kaydolmuş. Silinmemiş, bozulmamış. Bugün hala dönüp dönüp dinliyorum. Eğer siz de içinizde hala bir türkü taşıyorsanız bırakın çalsın. Çünkü bazı hikayeler anlatıldıkça iyileştirir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım. Enseyi karartmayın. İnanın her şey çok güzel olacak.